Evet, şimdi Canik ilçemize gidiyoruz. Canik Belediyesi'nin çocuklar için başlattığı bir proje vardı. Daha öncesinde bunun da duyurusunu buradan sizlere yapmıştık. Dolayısıyla o söz verilen çocuklara, yani 673 tane çocuğa bisiklet hediye edildi. Müthiş bir gündü çocuklar için. Katılım da yoğundu. Şimdi bu güzel haberimizi izleyelim.
Canik Belediyesi ve Canik İlçe Müftülüğü tarafından çocukları namaza teşvik etmek ve camileri sevdirmek amacıyla hayata geçirilen Haydi Çocuklar Güle Oynaya Camiye projesi ödül töreni Canik Belediyesi Adnan Menderes Demokrasi Meydanı'nda gerçekleştirildi. Canik Belediyesi Başkanı İbrahim Sandıkçı törenle ilgili Kanal S mikrofonlarına konuştu.
Projemizin hedefi gençlik. Gençlik geleceğimiz. Dolayısıyla bizler yaşlılığımızda rahat edebilmek için gençliğe yatırım yapmak durumundayız. Bu felsefeyle yola çıktık ve görev süremiz boyunca 3 yıldır görevdeyiz yaklaşık olarak. Hülasa gençlere, eğitime sonsuz ve kesintisiz gücümüzün yetince destek vermeye gayret ediyoruz. Bu da bunlardan bir tanesi. Bu işin biraz daha milli manevi kısmı ama aynı şekilde teknoloji kısmına da ciddi anlamda onları yetiştirmeye gayret ediyoruz. Bununla alakalı Canik Keşif Kampüsü ki yaklaşık 20 milyonluk bir yatırımı yine yapmış olduk. Bu proje ise çocuklarımızın okulların kapanışından sonra camiyle tanıştırma, milli manevi değerlere tanıştırma, namazla tanıştırma gibi alışkanlıkların kazandırılması anlamında 40 gün boyunca sabah namazı ve yatsı namazını giden çocuklarımızın bugün burada ödüllendirme törenindeyiz inşallah ve gördüğünüz gibi 1500'e yakın öğrencimizle başladık. Tabii aksaklıklar oldu, fındık bölgesindeyiz, fındığa giden oldu falan derken bugün burada 700 küsür tane, 763 yanılmıyorsam öğrencimize, çocuğumuza bisikletlerini inşallah teslim edeceğiz.
Gerçekleştirilen ödül töreninde AK Parti İl Başkanı Ersan Aksu, MHP İl Başkanı Abdullah Karapıçak da Kanal S mikrofonlarına konuştular.
Evet, Canik Belediye'mizin Haydi Çocuklar Güle Oynaya Camiye etkinliği çerçevesinde yaklaşık 700 kadar yavrumuza, gencimize, geleceğimizi teslim edeceğimiz evlatlarımıza bugün Canik Belediye Başkanımız İbrahim Sandıkçı'nın 40 gün boyunca camilere gelen ve bunun kayıtları tutulmuş olan yavrularımıza ebeveynleriyle beraber her birine birer bisiklet hediye etme noktasında bir etkinliği var. Ben emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere tüm yetkililere teşekkür ediyorum. 26 Ağustos 1071'de Malazgirt Zaferi ile başlayan Anadolu'nun fethinin yarınlarımızın gönüllerinin fethi noktasında bu etkinliklerin son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Bu vesileyle emeği geçen tüm yetkililere teşekkür ediyor. Çocuklarımızı da kazasız belasız eğlenceler diliyorum inşallah.
Yani dünyada en güzel şey çocuk sevindirmek. Yani bu çocuğu sevindirirken de iyi bir eğitim vermişler. Bizim Tarihimizde, geleneğimizde 40'ın çok önemi var. 40 rakamının, 40 sayısının. 40 gün eğitim vermişler. Bu işi yapabilmek için de önce bir bu işten iyi anlamak lazım. Valla Canik Belediye Başkanı, müftülük falan bu işten anlamışlar. İyi anladıkları belli. Çocuklara önce eğitim vermişler. Geleceğimizin teminatı olan çocuklara. Şimdi onlara hediye veriyorlar. Ben şuna inanıyorum. Bu çocuklar bu almış oldukları hediyeleri ömür boyu unutmayacaklar. Bu bir minnet açısından demiyorum. Yani aldıkları eğitim ve gördükleri oradaki mektep medreseden dolayı bu hediyelere kavuştukları için bunu unutmayacaklar. Gelecekleri de böyle şekillenecek. Güzel bir etkinlik. Siz her şey yapabilirsiniz, sanatçı getirebilirsiniz, insanları coştura koşturabilirsiniz ama burada 670 tane çocuk sevindirilmiş. Bırakın 670'i, bir tane öğrenciye bile şu bisikleti burada hediye etmek, o 1 milyon kalabalıklara şarkı söylemekten daha bir evla bir hizmet. Onun için ben bunu uygulayanlara, yapanlara çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, 40 gün boyunca sürekliliği sağladın, bisikletini alacaksın birazdan.
Evet, çok mutluyum. Bisiklet alacağım için süreceğim.
40 gündür bu anı mı bekliyorsun?
Evet. Bu 40 günde sadece bisiklet değil, imanımızı da kazandık ve Kur'an'ımızı da öğrendik.
Çok heyecanlıyım. Sabah namazına kalktık, yatsıları kıldık. Aslında sadece bunların ikisi değil, tüm namazları kıldık, 5 vakit namazımızı. Çok eğlenceliydi namaz kılarken.
Biraz hızlı geçti ama güzeldi yani. Sabah ve yatsı namazına geliyorduk ama biraz sabah namazına kalkmak zor oluyordu.
Mutlu hissediyorum. Bisikleti ilk defa alacağım. Küçükken almıştım, o zaman düşmüştüm. Ve alacağım için de mutluyum. İnşallah Allah başımıza bir iş çıkarmaz.
Çok mutluyum. Bisikletimi almayı çok istiyorum.
Çok heyecanlıyım. Allah'ın izniyle kazasız belasız kullanabiliriz inşallah. Hızlı geçti. Öyle çok uzatmadı. Çok güzeldi.
Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Ben İbrahim.